Deneyimizin adı katıların sudaki ve diğer sıvılardaki çözünürlükleri aynı mıdır? Deneyimizin amacı kullanacağımız katıların sudaki, zeytinyağındaki ve etil alkoldeki çözünürlüklerini incelemek. Deneyde kullanacağımız malzemeler üç adet deney tüpü, tüplük, üç adet tıpa, on mililitre derece silindir ve terazi. Kimyasal malzemeler şeker, sodyum klorür, kalsiyum karbonat, etil alkol, zeytinyağı ve saf su. Dereceli silindirle her deney tüpüne on mililitre saf su koyduk. Bundan sonra iki gram olarak tarttığımız sodyum klorür, kalsiyum karbonat ve çay şekerini deney tüplerinin içine koyuyoruz.
Hocam sesimi geri aldım. Arkadan ses geliyor. Dublaj yapalım.
Birincisine sodyum klorür koyuyoruz.
Hadi. Hadi.
Bunu koyduktan sonra kapatıp şiddetle çalkalıyoruz deneyi.
Ben mi? Ha. Şiddetle çakılıyor.
İkincisine kalsiyum karbonat koyuyoruz.
Oğlum ilgilendirmiyor.
Ve bunu da şiddetle çalkalıyoruz.
Bilal bir söz dinle gel buraya.
Üçüncü deney tüpüne de çay şekeri koyup bunu da kapağını kapattıktan sonra çalkalıyoruz.
Yükledim bile.
Bir süre sonra bekledikten sonra çözünürlüklerine bakacağız. Malzemelerimizi deney tüplerinin içine koyduktan sonra çalkalayıp bir süre beklettik. Beklettikten sonra içinde tuz bulunan deney tüpünde yok denecek kadar az miktarda çökelme olduğunu gördük. Kalsiyum karbonat bulunan deney tüpünde ise çok fazla miktarda çökelme olmuştu. Şeker bulunan deney tüpünde ise hiç çökelme olmadığını gördük. Yaptığımız deneylerin aynısını etil alkol içinde tekrarladık. Böylece etil alkol deney tüpünde tuzun çözünmediğini, içinde kalsiyum karbonat olan etil alkol deney tüpünde kalsiyum karbonatın çözünmediğini, içinde şeker bulunan deney tüpünde ise şekerin çözünmediğini gördük.
İnşaat kalın oldu.
Böylece bu katılarımızdan üçünün de etil alkolde çözünmediğini anlamış olduk. Etil alkol ve su ile yaptığımız deneylerin aynısını zeytinyağı ile yaptık. Zeytinyağı ile yaptığımız deneyde tuzun çözünmediğini, kalsiyum karbonatın çözünmediğini, şekerin ise az miktarda çözündüğünü gördük. Böylece deneyimiz sonlanmış oldu.